Tabii hücrelerimizin sağlığından bahsederken biz bunu çok önemsiyoruz biliyorsunuz. Enerji organellerimizin sağlığını çok ön planda tutuyoruz. Çünkü enerji organellerimizde enerji üretimi sırasında ortaya çıkan serbest radikaller efektif bir şekilde ortamdan uzaklaştırıldığında hücre sağlığı genel olarak çok destekleniyor. Şimdi serbest radikallerin ortamdan uzaklaştırılması için antioksidan kapasitenin artırılmasını önermiştik. Biliyorsunuz daha önce bundan bahsetmiştik. Bu antioksidan kapasitenin artırılması için de özellikle bazı beslenme önerilerimiz olmuştu veya bazen gıda takviyeleri de verdiğimizi söylemiştim. Bunlar dışında tabii ki bahsetmemiz gereken çok önemli bir konu var. O da şu ki ne kadar besin takviyesi alırsanız alın, ne kadar iyi beslenirseniz beslenin, eğer dokularınızdaki, hücrelerinizdeki oksijenizasyon çok iyi değilse çok efektif enerji üretemiyorsunuzdur ve onarım mekanizmalarınız çok iyi desteklenmiyordur demektir. Dolayısıyla oksijenizasyonu desteklemek hücre sağlığı açısından çok önemli. Bu nasıl yapılacak? Tabii ki oksijen ve besin hücreye dolaşım yoluyla geliyor. Dolayısıyla dolaşım sağlığımız çok önemli. Kan damarlarımız çok önemli. Kan damarlarımızın iç yapısında bulunan endotel dediğimiz tabakanın sağlığı çok çok önemli ve burada tabii ki hemen aklımıza gelen konu kolesterol. Kolesterol, özellikle kötü kolesterol dediğimiz L D L kısmında kan damarlarının iç yapısında birikerek damar sağlığını bozup çeşitli organ ve dokuların oksijenizasyonunun bozulmasına ve sağlığının bozulmasına neden olabiliyor. Tabii bu konuda tek başına kolesterolü suçlamak doğru değil. Metabolik süreçler, özellikle kan şekerinin regüle olmadığı, kan şekeriyle ilgili vücudun ekstra efor sarf ettiği süreçlerde de kan yağlarının yükselebildiğini ve şekerle beraber kan yağlarının yüksek olduğu durumlarda da yine damar sertliği söz konusu olabildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bir kere dolaşım için olmazsa olmaz konumuz yine beslenmeye geliyor. İyi bir şekilde beslenmek, metabolik süreçlerin üstesinden gelinmesi, eğer varsa bunların düzeltilmesi için takviyeler alınması ve bunun dışında da bir de bahsetmemiz gereken konulardan bir tanesi de aslında nitrik oksit. Nitrik oksit özellikle endotel dediğimiz damarın iç duvarında bulunan hücrelerden sentezlenen bir gaz aslında. Bu gaz on beş saniyede bir salınarak bizim hayatta kalmamızı sağlıyor. Ve bu gaz sayesinde damar esnek yapısına kavuşuyor ve damarın esnek yapıda olması aslında çok önemli çünkü bu demek oluyor ki gereken yerde kan damarları gerektiği kadar o organa, o dokuya kan ve dolayısıyla oksijen taşıyabiliyor. Nitrik oksit seviyelerimizi desteklemek için kullandığımız bazı gıda takviyeleri var. Bunların başında L-sitrulin, L-arginin gibi amino asitler geliyor. Bu amino asitler vücuda girdiğinde nitrik oksit seviyelerini yükseltebiliyorlar. Bu amino asitleri aldığımızda nitrik oksit seviyelerinde, e, belirgin ölçüde değişiklik yapabiliyoruz. Bunun dışında tabii nitrat içeren besinleri kullandığımızda ya da bu besin takviyelerini kullandığımızda da nitratın mide asidiyle birleşmesiyle beraber nitrik oksit oluşuyor Ve bu nitrik oksit seviyelerinde anlamlı yükselmeler sağlamamıza neden oluyor. Dolayısıyla bu konu çok önemli ve herhangi bir sağlık sorunu olmasını beklemeden nitrik oksit seviyelerini yaşla beraber azaldığını bildiğimiz nitrik oksit seviyelerini desteklememizde ve bu konuda danışmanlık almamızda fayda var. Bunun dışında özellikle kronik hastalığı olan hastalarımızda, kardiyovasküler problemleri olan hastalarımızda bu konuyu çok daha fazla önemsiyoruz. Nitrik oksit seviyelerini dengeleyecek, bunları destekleyecek gıda takviyeleri kullanmalarını öneriyoruz. Dolayısıyla unutulmaması gereken konulardan bir tanesi de dolaşım. Dolaşım yeterince güzel besin ve oksijeni hücreye getirmeli ki hücre efektif bir şekilde enerji üretebilsin ve bu enerji onarım mekanizmalarında etkili bir şekilde kullanılabilsin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.